Evet arkadaşlar, bugün Instagram beğeni hilesi, takipçi hilesi ve sizi takip etmeyenleri takipten çıkarma hilesini göstereceğim size. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada iki tane programımız var. Birisi Unfollowers, birisi Real Followers. İkisinin de işlevlerini göstereceğim şu anda size. Real Followers takipçi kasmak için kullanılan bir programdır. Hemen programımızı açalım. İnternet bağlantım biraz düşük arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şu anda sayfamız açıldı. Şimdi bir like butonu var, bir follow butonu var arkadaşlar. Follow butonuna bastığınız zaman takip ediyorsunuz birilerini. Her takip ettiğinizde size 4 coins veriyor arkadaşlar. Yukarıda görüyorsunuz, şurası 4 coins veriyor. Follow butonuna sürekli basın arkadaşlar. Size uyarı verene kadar basın. Coinsleriniz artıyor dikkat ettiğiniz üzere. Basın basın arkadaşlar. Size uyarı verene kadar basıyorsunuz. Şu anda 10 seconds to go. Dedi ki 10 saniye bekleyin dedi arkadaşlar. Bazen böyle uyarılar veriyor. Bazen bir dakika beklemenizi istiyor. Mesela günlük 780 coins'e geldiğiniz zaman bir gün beklemenizi söylüyor. Siz beklemeyin arkadaşlar. Tarihi bir gün ileri alın telefonda. O hileyle de onu yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda 140 coins verdi. Bundan sonra arkadaşlar Prometheus yerine basıyorsunuz. İsterseniz beğeni verebiliyorsunuz. İsterseniz kendinize takipçi verebiliyorsunuz. Mesela şu anda bizim 140 coins'imiz var. Bakalım 80 coins'e 10 takipçi veriyormuş. 250 coins'e 35. Biz şimdilik 80 coins'e 10 takipçi verdirelim arkadaşlar. Öncelikle size Instagram'ımızı gösterelim. Bakalım kaç takipçimiz var. Tekrar kusura bakmayın arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş. Evet arkadaşlar. Şu anda 554 takipçim var. 473 kişiyi de takip ediyorum. Hemen buradan 80 coins'e 10 takipçi vereceğim. Bazen 5 takipçi fazla verebiliyor. Bazen az verebiliyor. Onu kendi ayarlıyor. Bilemiyoruz. Hemen bakalım. Şu anda 10 takipçi gönderdi arkadaşlar. Bakıyoruz. Hemen yeniliyoruz sayfamızı.
Gördüğünüz üzere şarjım da bitiyor. 19 takipçi verdi. 572 takipçim oldu arkadaşlar. Bunu siz gün içerisinde 20.000 coins yapıp 4K takipçi verebilirsiniz kendinize. Hiçbir şekilde eksik takipçi vermiyor. Takipçiler aktiftir. Bunu böylece gösterdim size. Şimdi de arkadaşlar size takipçi silmeyi göstereceğim. Hani orada takip ettiklerimizi silmek için. Unfollowers programına giriyoruz. Şu anda beni takip etmeyen, benim takip ettiğimde beni takip etmeyen 273 takipçim var. Bir bastığım zaman gördüğünüz zaman doluyor. 20 takipçi birden çıkarabiliyorum arkadaşlar. Bunu sürekli yapabilirsiniz. Bunda zaman kısıtlaması yoktur arkadaşlar. Takipçilerinizin hepsini düşürebilirsiniz. Şu anda hemen söylüyorum. 16, 17, 18, 19, 20 takipçi çıkardı arkadaşlar. Hemen bir reklam geldi. Reklamımızı silelim. Hemen arkadaşlar Instagram'ımıza girelim. 473'tü. Hemen bakalım kaça düştü. Gördüğünüz üzere 453'e düştü arkadaşlar. 20 takipçi sildi. Hemen bunları indirebileceğiniz yerleri size gösteriyorum. Real Followers'ı, yani şunu yeşil olanı Google Play'de yoktur arkadaşlar. Google Chrome'dan APK'sini indiriyorsunuz. APK'sını yüklüyorsunuz. Takıldığınız yer olursa yorumda sorabilirsiniz. Unfollowers Google Play'de var arkadaşlar. Google Play'den indiriyorsunuz. Takıldığınız yer olursa sorabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hiçbir şekilde hesap çalma gibi bir niyetimiz yoktur. Bu programlarda da öyle bir şey yoktur. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.